Siz milletinizden utanmıyor musunuz be? Siz beraberken nesiniz ki ayrılınca ne olacaksınız? Siz, siz en güçlünüzle nesiniz ki? En güçlünüz, milletin arkasında en çok duranınızla siz kimsiniz ki evlatlarınız üzerinden bize hayal kurduruyorsunuz? Partinizin iç işlerinin magazin malzemesi değildir bu memleket. Bu koca memleket işsiz gençlerinin, madde bağımlılığının pençesinde evlatlarının, sokak ortasında öldürülen evlatlarının derdine yanan annelerin, gece sokaklarda katledilen kadınların, eşleri tarafından öldürülme tehlikesini duyurdukları halde koruyamadığınız kadınların, madde bağımlılığının pençesinde yitip giderken abuk subuk af kanunlarıyla, infaz kanunlarıyla dışarı çıkardığınız katillerin vurduğu, sokak ortasında öldürdüğü evlatlarının hüznüne sokaklarda hakkını arayanların yurdu haline getirdiniz memleketi. Siz ve siciliniz, siz ve hevesleriniz, hepiniz neyiniz varsa alıp geleceksiniz. Sandıkta sizi bekliyor olacağız biz. Cezalar caydırıcı değil. Biz konuşuyoruz, muhalefetteyiz. Sayın Cumhurbaşkanı da iktidara gelmeye hazırlanan bir adam gibi konuşmaya başladı. Adalet ve Kalkınma Partisi memleketin sorunları o kadar çözümsüz hale geldi ki bizim kurmaylarımızın, Anahtar Parti'nin kurmaylarının çözüm projeleri şimdiden AK Parti'nin programına dahil edilmeye başlandı. Tarım Politikaları Başkanımız söylüyor, hükümet yapmaya başladı. Daha iktidara gelmeden, daha iktidar olmadan memleketin hayrına çalışmaya başladık, haberiniz olsun. Eğitim Politikaları Başkanımız konuşuyor, Milli Eğitim Bakanı konuşmaya başladı. dört artı dört artı dört diyoruz, duymaya başladılar. Çiftçi ekemez hale geldi, hayvancılık yapılamaz hale geldi, süt üretilemez hale geldi, bu ekilemez hale geldi, bu dikilemez hale geldi, bu destek olmadı. Ne diyorsak demeye başladılar. Sayın Cumhurbaşkanı bu ara öyle konuşmaya başladı ki bizim yeni nesil inanılmaz bir siyasi ironi kabiliyetleri var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın demeçlerinin altına şöyle yazmaya başladılar. Tam Cumhurbaşkanı olacak adam. Ben de ben de Tayyip Bey'in konuşmalarını duyunca şöyle demeye başladım. Beyefendi iktidara gelmeye hazırlanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı iktidara gelmeye hazırlanıyor. Biz ne diyorsak o da demeye başladı. Biz ne söylüyorsak o da söylemeye başladı. Ama sözleri bağlıyorum. Ne kadar zamanım oldu? Geçti mi? Tamam, bitti. Bitiriyorum. Memleketiniz şu durumda Sayın Cumhurbaşkanı. Hükümetin kurmayları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurmayları, kudretli iktidarın kudretli kadroları, dünya liderlerimiz, bilge liderlerimiz, aksakallarımız, efendim dindarlığın, dindarlığımızın kutupları, ufukları, ufuklarında nurlu şafakları müjdeleyenlerimiz, hepiniz size söylüyorum. Memleketiniz şu durumda. İş adamlarınız kaçmak için yer kolluyor.
Ticaret yapanlarınız hangisi hangi gün mallarına el konacak diye endişe ediyor. Kendi adamlarınız bile korkmaya başladı sizden. Çocuklarınız madde bağımlılığının pençesinde inim inim inliyor. Madde bağımlılığının pençesine düşmeyen hayal kuramadığı için bahis kumar tezgahlarında yok oluyor. Yeteneklerini keşfedemediğiniz çocuklarınız birer birer kayboluyor. üç yaşında, üç yaşında, dört yaşında okullarına, besinlerine, yiyeceklerine kavuşamadığınız çocuklarınız zihin bodurlaşması yaşıyor. Türk milletinin I Q'su düşüyor, I Q'su beslenemediği için. Bir öğün yemek yiyemediği için okulda okula aç giden evlatlarınızın sayısından utanırsınız. Dışarıya bırakıyorsunuz. Cezaevi yapmaktan bir hal oldunuz. Bir ülke yaptığı cezaeviyle övünecek hale gelir mi? Cezaevi yapıyorsunuz. Yolcu garantili yol yapıyorsunuz. Hasta garantili hastane yapıyorsunuz. Hapishane yapıyorsunuz. İnşallah mahkum garantisi vermiyorsunuz. Ülkenizin halinden bahsediyorum size. Bu memleketi, bu sorunları sayarak alıyoruz. Enflasyonun pençesinde memleketiniz yıkıldı. Faizin pençesinde memleketiniz yıkıldı. Basın nefes alamaz hale geldi. Herkesi kendi hizanızda çekmeye heves ettiniz. Sizin gibi söylemeyen herkesi düşman ilan ediyorsunuz. Sizin gibi söylemeyen herkesi içeri atıyorsunuz. Zamanında sizin kurmaylarınız olan insanlar sizi tenkit ettiler diye onları cezaevlerinde ağırlıyorsunuz. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar dediğiniz her şeyi bin beteriyle yapıyorsunuz. Ülkenizin karnesi yola çıktığınız zamanki karnesinden daha kötü durumda. İstediğiniz her platformda, istediğiniz her zeminde sizin iki bin iki karnenizle bu karneyi mukayese edeceğiz. Sorunun, sorunun hasını sorup veda ediyoruz. Meydanlara çıkacağız. Salona veda ediyoruz. Alın teriyle sokaklarda olacağız. Sorunun hası şu. Has bir soru soruyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na, AK Parti'nin kurmaylarına, Milliyetçi Hareket Partisi'nin devlet aklına. Has bir soru. iki bin yirmi sekiz seçimlerine hazırlanıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. iki bin yirmi sekiz seçimlerini alsanız olmaz da biz sizden memleketi alacağız da diyelim ki iki bin yirmi sekiz seçimlerini alsanız beş yıllığına iki bin yirmi sekizden iki bin otuz üçe kadar alacağınız yetkinin beş yılının üç yılı şimdi sizin elinizde. Şu anda yapamadığınız ne var ki iki bin yirmi sekizi alınca yapacaksınız?
Bu has soru AK Parti iktidarının giyotinidir. AK Parti iktidarının millet vicdanındaki giyotini budur. Size altı yüz tane vekil versek mesela memleketi toparlayabilir misiniz? Asla toparlayamazsınız. Sizde şu anda altı bin vekil kudreti var. Sizin şu anda kudretsizliğinizden memlekette bir mazeret diye üretip arkasına sığınacağınız hiçbir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ciro etmeyi seviyordunuz bütün yaptıklarınızı. Ama artık şöylesiniz. AK Parti altı yüz vekili de olsa, hiç muhalefette olmasa, memleketin bütün seçimlerini kazansa, yüz yılda iktidarda kalsa bu memleketin hiçbir değerini yeniden ayağa kaldıramaz hale gelmiştir. O yüzden anahtar parti düşmana konuşur gibi değil, dostun elinden tutar gibi, kardeşi uyarır gibi, yarım kalmışın mesuliyetini taşır gibi, olmamışı olduracak, yapılamamışı yapacak bir ciddiyet gibi, ailesini toplayacak bir merhamet gibi, AK Parti'ye oy vereni sarıp sarmalayacak gibi, ülküsünün mürüvvetini görememişi ülküsünün mürüvvetiyle buluşturacak gibi, Türk milliyetçilerinin yüzünü ağartacak gibi, Cumhuriyeti koruyacak, kollayacak gibi, sınırı bekleyecek, vatanı, milleti yeniden ayağa kaldırabilecek gibi bir ciddiyetle yeniden Bismillah dedi. Ülkenin nasıl yönetileceğini size göstereceğiz. Prompterlar sizin, salonlar sizin, meydanlar bizim. Zenginleriniz sizin, fakirler bizim. Kolladığınız, kayırdığınız, sizden olunca muhafaza ettikleriniz sizin. Mağdur ettikleriniz, mazlum ettikleriniz, mahzun ettikleriniz bizim.